Evet değerli dostlar, şimdi seçim süreci başladı. Zaten kaynamaya başladı sular. Biz de seçim analizleri yapmaya devam edeceğiz. Şu anda Millet İttifakı, Cumhur İttifakı, diğer ittifaklar. İttifakların haricinde bir de bir de ittifak olmadan seçime girecek partiler. Yani ittifak olmadan derken barajı geçmesi gereken. Ya ittifakın içerisindekilerin barajla ilgili problem olmayacak. yüzde yediyi geçtikten sonra zaten diğerlerinin alacağı bekle. Bunların hepsi sonra hesaplamalar. Biz şimdi şöyle bir değerlendirme yapalım. Manisa'da, Manisa'da seçim ne alemde? Şimdi temayüller yapılıyor, anketler yapılıyor, değerlendirmeler yapılıyor. Partilerin içerisinde hangi havalar mevcut, hangi havalara milletvekilleri oynuyorlar, onları bir görmek lazım. Öncelikle çok sessiz ve derinde olan bir siyasi partiyle başlayalım. Bu hangisi? Cumhuriyet Halk Partisi. C H P'de derin bir sessizlik var. Bundan iki hafta, üç hafta önce ya da seçim süreci başlamadan önce nereden baksanız AK Parti'nin şu anda mevcut beş milletvekili, İYİ Parti'den geçen altı milletvekili var. Ama seçimdeki alınan oylara tekabül edecek sayıya baktığınız zaman bu yani beş milletvekili ayarında. Buradan yola çıkarak değerlendirme yapacak olursak Cumhuriyet Halk Partisi seçim süreci başlamadan önce AK Parti ile yarışır görünüyordu. Yani dört milletvekiline dört milletvekili ya da üç buçuk milletvekiline üç buçuk milletvekili diye ya da üç milletvekiline üç milletvekili ya da biz daha fazlayız, bizim dört ondan üç diye düşün. Gardı düşüyor ya, işte öyle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manisa'da şu anda gardı düştü. Yani dokuz Nisan'a kadar bu gardı devam edecek. Gardını alabilir mi bilemem. İsimler belli olmaya başladıktan sonra biraz farklı olabilir. Bunu neden söylüyorum? Şimdi Selçuk Özdağ'la geçen gün ben konuştum. Daha önce bu program kanalımızda yayınlamıştık. Selçuk Özdağ diyor ki ben Cumhurbaşkanlığında Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsam Cumhuriyet Halk Partili seçmen beni listeye girecek olursam ya da bir başkasını isme bakmadan desteklemek zorundalar. Çünkü daha önce Cumhuriyet Halk Partisi Manisa'da Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifak yapıp Cengiz Ergün'ü nasıl belediye başkanı seçtilerse bugün ben de aynı hakka talibim dedi. Doğru mu? Kendi tarafından açıklamasını yaptı. İşte bundan dolayı Selçuk Özdağ ikinci sırada adı konuşulurken niye ikinci sıra diyeceksiniz bir değil de bir de Özgür Özel var. Onun adı geçiyor. Özgür Özel bir başka şehirden olma durumundaki adı Bursa'dan geçti ya da İstanbul'dan, çünkü grup başkan vekili, grup başkan vekili ağırlığı var. O sıfattan dolayı bir başka şehirden aday olacak olursa birinci sıraya Semih Balaban, Ali Arslan gibi isimleri getirirlerse partide biraz sanki böyle ahenk olacak, coşku olacak gibi görünüyor.
Tabii Manisa'nın merkezinde şu anda mevcut milletvekillerinden de var zaten Bekir Baş Evirgen ya da Kevirgen, ismini, soy ismini bile bilmiyorum. Vallahi ben o, tanımıyorum yani şu anda ne AK Parti <laughs> milletvekillerini tanıyorum ne de C H P milletvekillerini tanıyorum. <laughs> Tanımıyorum abi. Yani ben tanımıyorum. <laughs> Ben tanımayınca millet nasıl tanıyacak abi? Yoklar. Bak C H P'li milletvekili seçmen, AK Partili seçmen ne diyor? Bunlarla mı gideceğiz seçime diyor. <laughs> Geçen gün söyledim, güldüm, millet eğleniyorsunuz hani. Evet eğleniyorum yani. Seçim sürecine girdiğim bu süreçte eğer partinin kendi seçmeni vekil adayına adayına demiyorum bak, aday adayına demiyorum. Vekiline güvenmiyorsa, vekilini tanımıyorsa e nasıl gideceksiniz seçime abi? Nasıl oy isteyeceksiniz? Seçmen ikna edilmeye bakar. Tabii hepiniz binmişsiniz kayıklara. Kaptan Recep Tayyip Erdoğan, Kaptan Kemal Kılıçdaroğlu yürü. Öyle seçime can kurban. Üstüne ne koyuyorsunuz? Kendiniz bir şey koyuyor musunuz? Hani diyorsunuz ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya da Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtından yük almaya geliyoruz. Ulan sırtındaki yükünüzle onların sırtına biniyorsunuz. Onların yüzü hürmetine oy alacaksınız. Bunlar başka şeyler. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nde ölü toprağa serpilmiş durumda. Yani hiç kimsenin sesi soluğu çıkmıyor. Çünkü mevcut olan aday adayları bile sessiz sakin gidiyor. İki tane vatandaşla tokalaşıyor. Ondan sonra hemen partiye gidiyor. Biraz konuşuyorlar, dedikodu yapıyorlar. Ne olacak, ne bitecek? İkinci sıraya Selçuk gelecek mi, gelmeyecek mi Selçuk Özdağ? İstiyor. Yani bildiğin istiyor. Ötesi, berisi, altı, üstü yok. Tabii Selçuk Özdağ isteyince Cumhuriyet Halk Partisi biraz tedirgin oldu. Yani Millet İttifakı tedirgin oldu. O yüzden bu hafta sonuna kadar ya da dokuz Nisan günü mesai bittiğinde sanıyorum on, on Nisan diyelim. on Nisan günü isimler belli olduğu zaman o zaman görünecek mevcut durum. Kimin yüzü gülecek, kimin yüzü ağlayacak, kim kime ne diyecek, davam için varım, ben bu davaya baş koydum diyenler kime küfür edecek göreceğiz. <laughs> Bu işler böyle yani. Tabii bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki durum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sessiz, sakin, bildiğin ölü evi gibi bir durum söz konusu. Yani bu benzetme çok doğru olur mu bilmem ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde sessizlik hakim. on yedi ilçenin on yedisinde de herkes bekliyor. Bazı partiler avucunu ovuşturarak bekliyor ama Cumhuriyet Halk Partisi, hele hele bir de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir dezavantajı daha var. Memleket Partisi. Muharrem İnce faktörü.
Muharrem İnce'ye bağırıyorlar, çağırıyorlar. Abi bir otur sen, daha Manisa'daki milletvekili sıralaman belli değil. O yüzden ee, bakacağız şimdi, göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Bu süre sonunda Muharrem İnce'nin durumu ne olacak? Şimdi Muharrem İnce'ye her türlü eleştiri yapılıyor. Her türlü haksızlık, kendi yani haksızlık olduğunu düşünüyor. Haksızlık yapıldığını iddia ediyor. Diyor ki seçimi diyor benim üzerime kaybederlerse benim üzerime yıkmayı düşünüyorlar. O yüzden diyor benim üzerime oynuyorlar. Dün akşam mesela Habertürk'te katıldığı programda böyle söylüyordu. Herkes kendine göre haklı derken işte tam da bu çerçeveden bakıp Muharrem İnce ateşledi. Bildiğin ateşledi. Geçtiğimiz dönemki Cumhurbaşkanlığı adaylığındaki bir tecrübe edindi. Ben yeneceğim diyor Recep Tayyip Erdoğan'ı. Ben göndereceğim diyor. İnanmış. İnandığı gibi de inandırdığı bir kitle var. Bunlarla beraber yola çıkmış gidiyor. Dönmem geri. Hani eski doksanlı yıllarda şarkı vardı. Dönmem asla, dönmem asla diye işte tam da o noktaya geldi. Bu süreç kırılma noktası yaşatacak. Yani dokuz Nisan'da isimler belli olduktan sonra, dokuz Nisan'da isimler belli olduktan sonra bildiğin karmaşa, keşmekeş, savaş, kavga o zaman başlıyor. Partinin içindeki kavgalarda, partinin dışındaki kavgalarda. Tabii bu süreci en iyi değerlendiren kimdi? İYİ Parti Manisa'da değerlendirdi. Hasan Er Yılmaz bu süreci iyi takip etti. İl başkanlığını bıraktı, istifa etti. İstediği kadroları getirdi ilçe başkanlıklarına. İl başkanlığında Zafer İksir'i getirdi. Yola devam edeceğiz dedi. Ben milletvekili adayıyım. Birinci sıraya talibim dedi. Çok eleştirenler, bağıranlar olsa da ben bu yola çıktım, bu yoldan dönmem asla dedi ve devam ediyor. Şu anda partinin temayülünden birinci sırada çıkması da partiyi kendi adına tescillemiş oldu Manisa'da. Yani burada bu kadrolarla bu seçime gidersem ben Manisa'da Cumhuriyet Halk Partisi'nden ikinci sıraya gelen Selçuk Özdağ'dan kaçan oylara talibim dedi. Olur mu? Şu anda mevcut durum o. Nasıl mevcut durumu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen kadrosu mevcut durumda Semih Balaban gibi, Ali Arslan gibi ve birçok ismin sıralamaya girmediğinde doğal olarak tepki gösterecekler ve o tepki oyların kaçmasına neden olacak. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden kaçacak oyların adresi neresi? Şu an için baktığınızda bir Memleket Partisi, iki İYİ Parti. Burada İYİ Parti iyi hamle yaparsa o zaman İYİ Parti'nin oylarının Manisa'da yükselmemesi için sebep yok. Yani taşları iyi örecek olurlarsa, dantel gibi oyalarını işleyecek olurlarsa bu durumda büyük bir avantaj çıkıyor. Bu İYİ Parti'yle Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarafından böyle.
Diğer siyasi partileri de, yani Milliyetçi Hareket Partisi ile e, AK Parti'yi de değerlendireceğiz. Bu, bunları da ayrı bir sayfa açacağız. Ama şu aşamada baktığımızda Millet İttifakı içerisinde yer alan diğer siyasi partiler, mesela ben daha önce söylemiştim. Binde bir oyu var, binde beş oyu var, yüzde bir oyu var. Bak buna böyle bakarsanız yanılırsınız. Buna böyle bakarsanız seçmeni diri tutmak adına, ittifakın içerisinde diri tutmak adına çarpan etkisine vurduğunuzda Millet İttifakı'nın yüzde yirmi beş sağlam kemik oyu varsa onu diri tutmak adına yapılan hamlelerdir. Onun oyuyla benim oyum bir mi? Onu ben bilmem. Onu gidip ittifakın içerisindeki soracak, ne soracaksınız? Yani bugün Cumhur İttifakı'nın içerisinde de yüzde otuz sekiz oy bandı olan bir siyasi partiyle yüzde iki, yüzde bir oy bandı içerisinde olan parti yer almış. Onlar da kendi işlerinde bunun tartışmasını yaparlar. Kavga ederler mi bilmem. Ama Millet İttifakı'nda kavgaya daha meyilli bir durum var. Potansiyel olarak böyle bir yer açılmış. Eleğin üzerinde kalanlar eleğin altındaki kalanlarla kavga etmiyorlar. Eleğin üstündekiler eleğin üstündekilerle, altındakilerle üstündekilerin arasındaki fark gibi. Yani buna baktığın zaman biraz aristokrat bir hava esiyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Abi burnunuzdan kıl aldıracaksınız. Yani bu ukala kendini beğenmiş kibirli havadan arındığın zaman seçmene gidersin. Şimdi tipik bir algı vardır genellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Karşı tarafın cenahına bunlar mal, bunlar makarnacı, bunlar koy. Abi onun oyuna da talip olacaksın. Oyuna talip olacaksın. Nasıl seçim kazanacaksın? AK Parti kurulduğunda AK Partili yoktu. AK Partili diye bir şey yoktu. AK Parti yoktu. Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi, C H P'lisi, D S P'lisi, A Parti, B Parti hepsi vardı. Çıktı adam bunlardan oy aldı. Sen de o zaman seçime gidiyorsan ben seksen yıllık partiyim, yüz yıllık partiyim. Hadi abi. Seçmenin oyunu alacaksın. seksen yıllık partiysen niye yüzde yirmi altı bandındasın diye adama sorarlar. İşte bu çerçeveden baktığın zaman sen hala mevcut milletvekili aday sıralamasındaki tartışmalarla yaşıyorsun. Bak İYİ Parti temayüle girdi. Birinci çıktı, ikinci çıktı. Adam diyor ki ikiye girer miyim, üçe girer miyim? Bununla ilgili kaygısı yok. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde Selçuk Özdağ tartışılıyor. Tartışılınca seçmenin şöyle gardı düşmüş bakıyor. Ne olacak, ne bitecek diye. Anlatabildim mi? Bu çerçeveden bakarsanız İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifakı içerisindeki mevcut tartışmalar, yanılgılar ya da doğru sabitlenmiş potansiyel seçim hedefi bundan ibaret. İYİ Parti'de Hasan Eryılmaz faktörü başarıya ulaştı. Kim ne derse desin. Başarıya ulaştı. Bugünkü koşullarda istediği temayül yoklamasında sıralama oluştu. Girenler girmeyenler, ben mesela Mustafa Enöz'e sorarım. Abi ilk on altıdasın ya.
on altıncı sıradasın. on altı mı on yedi mi her neyse. İlk onun içerisinde olman gerekiyordu. Milletvekilliği yapmışsın abi. Yani Gökhan Karaçoban'ın da ilk onun içerisinde olması gerekirdi. Kazım Özsoy bile mesela ilk onun içerisinde yer aldı. Farklı Aslı Öz diye bir tane hanımefendi yer aldı mesela. Şaşırttı. Teşkilatı şaşırttı. İYİ Parti'yi şaşırttı. Neden? Ne yaptığını bilmem. Ama oy istemiş. İkna etmiş. İkna edince mevcut durum içerisinde İYİ Parti iyi bir çizgi yakaladı. Tartışmalar, kavgalar yok mudur? Vardır. Ama Hasan'ın müsaade ettiği kadar. <laughs> Öyle. Hasan'ın müsaade ettiği kadar var. Yani AK Parti'de nasıl Recep Tayyip Erdoğan'ın müsaade ettiği kadar tartışmalar varsa Manisa'da da adam bunu gösterdi. Kontrol bende, dizginler bende, bu parti benden beraber bu seçime gidecek dedi. O havayı yansıttı on altı ilçesiyle beraber. Şimdi bir sonraki videoda yine canlı yayında AK Parti ile Millet İttifakı içerisinde yer alan Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Cengiz Ergün'ün konjonktürel durumu nedir? altı tane milletvekili var şu anda. Onların durumu nedir? Onların analizini de birazdan bir başka videoda yapacağız.